Merhaba arkadaşlar, ben dokuz C sınıfından İsmet Eren Kurnaz. Bugünkü sunumumda sizlere elektrik ve elektronik dünyasında en temel kavramlardan biri olan seri ve paralel bağlantılar hakkında bilgi vereceğim. Bu konuyu seçmemin sebebi bu bağlantı tiplerinin hem teorik derslerde hem de günlük yaşantımızda çok önemli bir yere sahip olması. Örneğin evimizdeki prizlerin çalışmasından yılbaşı ışıklarının nasıl yandığına kadar her yerde bu bağlantı türlerinin izlerini görebiliriz. Sunum boyunca öncelikle seri ve paralel bağlantının ne olduğuna, ardından bu bağlantıların gerilim, akım ve direnç üzerindeki etkilerine değineceğiz. Son olarak da bu bağlantıların avantajları, dezavantajları, kullanım alanları ve neden önemli oldukları ile ilgili bir özet yapacağız. Seri bağlantı, devre elemanlarının uç uca bağlanarak tek bir yol oluşturduğu bağlantı şeklidir. Yani elektrik akımı bu yol üzerinde tüm elemanlardan sırayla geçer. Bu durumda akım tüm devrede aynı kalır. Yani her bileşenden aynı miktarda akım geçer. Gerilim ise her bir bileşen üzerinde ayrı ayrı dağılır. Toplam gerilim tüm bileşenlerin üzerindeki gerilimlerin toplamı kadardır. Bu yüzden bir devrede voltajı dengelemek ya da bölmek istiyorsak seri bağlantı tercih edilebilir. Direnç açısından baktığımızda ise tüm dirençler birbirine eklenir. Yani toplam direnç artar. Bu da devredeki akımın daha az olmasını sağlar. Bu yönüyle akımı sınırlandırmak için idealdir. Bir avantaj olarak devre tasarımı oldukça basittir ve kontrol altına alınması kolaydır. Ancak en büyük dezavantajı şu: devredeki herhangi bir eleman bozulduğunda tüm devre çalışmayı durdurur. Tıpkı eski tip yılbaşı ışıklarında olduğu gibi. Bir ampul patladığında tüm sıra sönerdi. Paralel bağlantılar ise elemanların aynı iki noktaya bağlandığı ve birden fazla yol oluşturduğu sistemlerdir. Yani elektrik akımı birden fazla kola ayrılarak bileşenlere ulaşır. Burada önemli bir fark var. Gerilim her bileşen için aynıdır. Yani her parça aynı voltajı alır. Ancak akım bileşenlerin özelliklerine göre farklı kollar arasında dağılır. Toplam akım her koldan geçen akımların toplamına eşit. Paralel bağlanan dirençlerde toplam direnç bireysel dirençlerin dirençlerinin toplamının tersidir. Bu yüzden genellikle paralel bağlantı devrelerde toplam direnç azalır. Bu bağlantı türünün en büyük avantajı bir bileşen arızalansa bile diğer bileşenlerin çalışmaya devam etmesidir. Bu da sistemi çok daha güvenli hale getirir. Ayrıca daha fazla akım çekme imkanı sağlar.
Evlerimizdeki priz sistemleri bunun en güzel örneğidir. Şimdi seri ve paralel bağlantıyı yan yana karşılaştıralım. Akım açısından baktığımızda seri bağlantıda akım sabittir. Tüm bileşenlerden aynı miktarda geçer. Paralel bağlantıda ise akım farklı yollara dağılır. Gerilim seri bağlantıda bölünür. Yani her direnç kendi payına düşeni alır. Paralelde ise tüm bileşenler aynı gerilimi alır. Direnç seride artar, paralelde ise azalır. Bu nedenle devre tasarlarken hangi bağlantının kullanılacağına dikkat etmek gerekir. Güvenilirlik açısından paralel bağlantı daha avantajlıdır. Çünkü bir eleman bozulduğunda sistem tamamen durmaz. Kullanım amacı olarak seri devreler genelde akımı sınırlandırmak için, paralel devreler ise voltajı sabit tutmak ve daha güvenli sistemler kurmak için tercih edilir. Bu farkları bilmek devre tasarımı ve sistem kurulumu açısından büyük önem taşır. Peki bu, bu, bu bağlantılar nerelerde karşımıza çıkıyor? Seri bağlantılar voltaj bölücülerde, yani sensörlerin kullanıldığı devrelerde karşımıza çıkar. Az önce dediğim gibi eski tip yılbaşı ışıkları tamamen seri bağlıydı. Ayrıca anahtarlar ve sigortalar da seri bağlanarak devreyi kesip açar. Paralel bağlantılarda ise evlerdeki priz sistemleri paralel bağlantı olarak nitelendirilebilir. Bir tanesi çalışmazsa diğerleri etkilenmez. Bilgisayar içindeki bileşenler, örneğin RAM, sabit disk, ekran kartı çoğu zaman paralel bağlantı mantığıyla çalışır. Güç kaynaklarında yedekleme yapılırken yine paralel sistemler tercih edilir. Böylece bir güç kaynağı arızalansa bile sistem kesintiye uğramaz. Bu örnekler bize gösteriyor ki teoride öğrendiğimiz bu bağlantı türleri aslında hayatın her alanında bizimle birlikte. Özetleyecek olursak seri ve paralel bağlantılar bir devrenin en temel yapı taşlarıdır. Akım, gerilim ve direnç gibi üç temel elektriksel büyüklük bu bağlantı türlerine göre farklı şekillerde davranır. Doğru bağlantı tipini seçmek sistemin hem işlevselliğini hem de güvenliğini doğrudan etkiler. Örneğin bir devrede güvenlik önemliyse paralel bağlantı tercih edilmelidir. Ancak akım sınırlamak gerekiyorsa seri bağlantı daha uygun olabilir. Bu yüzden bu bağlantıların nasıl çalıştığını ve ne işe yaradığını iyi bilmek sadece bir ders bilgisi değil, aynı zamanda elektriksel problemlere pratik çözümler üretebilmenin temelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.